Aa, hepinize selamlar beyler. Bugün sizlerle birlikte bayanları da tabii ki de es geçmeden Goose Goose Duck oynuyoruz. İlk defa oynuyoruz. Bakalım neler olacak başımıza neler. Bol ihtiraslı, bol yalan dolanlı. İki tane de hanımefendi var. Muhteşem Yüzyıl izlediklerini düşünüyorum. O yüzden onlara bu el çok dikkat edeceğim. Kesin bir sıkıntılar, bir şeyler çıkaracaklar diye düşünüyorum. Şöyle bunlara al, hemen enter'ımızı çekelim, seslerini açalım. Evet, team regroup yapıyor muyuz? Giriyoruz mu?
Berkay Bey'in boşanmasını bekliyoruz.
Oh my god. Aa, bu neymiş lan?
Sanki başlatacağım ya.
Aa, ses yok ya. Arkadaşlar Goose Goose Duck'ın birinci bölümüne hoş
İkinci giriş. Second giriş. İlk elden katil mi? Hakan. Onur'um. Alo Onur.
Duyuyorum abi seni, nasılsın?
İyiyim Onur'um, sen ne yapıyorsun? Ben anlamadım şimdi ne yapıyoruz oyunda?
Görev yapıyorum, kitap mitap bir şeyler.
<laughs> Hoş geldin Mustafa abi.
Abi gizli bölme var. Aha, bunu buraya koyacağım galiba. Evet.
Ne yapıyoruz ki onu anlamadım.
Abi rolün ne söyler misin?
Tatlım şu görevleri yapacağız, gel.
Biliyorum.
Gel şu görevleri yapalım. Ha. Aşkım benim, şu görevleri halledelim. Has.
Kısmı bulundu.
Info olan.
Anlamlı satayım. 2 kill.
Oha bu ne? Ölü de iki katil biraz fazla.
Aga.
Ama neyse.
Onur'um.
Berkay'ımı vurmuşlar. Oğlum iki katil çok bence de ya.
Berkay'ım.
Bu kadar kişiye.
Nasıl olur?
Ya abi iki katil yapacaksak tabii.
Asalım.
Şerif merif atalım, böyle olmaz.
Asalım arkadaşlar.
Neyse. Kim neredeydi? Map'ten söylesin yerini.
Vallahi ben bir kitaplığın orada Ezgican Tatlım'la beraber
Ay.
Kitaplık mitaplık demeyin.
görev yapıyorduk ya.
Biz Aykon'la mutfaktaydık.
Yanda harita var. Haritaya basıp yerinizi söyler misiniz?
Ha aynen. Şey Ezgi ile birlikte biz
Kitaplık yapıyordum.
görev yapıyorduk.
Haritaya Allah rızası için yandaki haritaya basıp yerinizi söyler misiniz?
Mutfaktaymışım ben.
Tamam.
Ben gölet. Ben göletteydim.
Gölet nerede? Ha, tamam.
Gölet değil, göletin solunda, özür dilerim. Göletin solundayım ben.
Ben de bahçedeydim.
Göletin solu nerede?
Abi aldım.
Aa,
Map'e de bakamıyorum artık.
Hayır, Aydın benimleydi.
Ölü
Ben
Kanka iki tane
kütüphanedeydim.
Ezgi'yleydim ya.
katil varmış çünkü.
Mutfakta. Gerçi herkes bastı zaten.
Güvenmiyordum ya.
Ben niye konuşuyorsam.
Ben Ezgi'yle birlikteydim.
Ne oldu buradan hangisi gidiyor?
Ben tanımıyorum abi. Ben bilmiyorum. Ben çorba yapıyordum.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ben tanımam. Ben bilmem.
Ne oldu?
Uçak izliyordum ben.
Herkes güvende şimdi.
Aa.
Berkay.
Ha ben takipçi rolündeyim herhalde. Hayır. Hayır.
Kaçma gel buraya.
Hayır. Hayır.
Şaka yapıyorum lan. Enayi şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Ben deli miyim manyak mıyım?
Ozan.
Ali Usta?
He.
Ali Usta?
He.
Ben
Katil misin?
Sen niye öyle duruyordun Ali Usta?
beyler bayanlar.
Görev yap.
Hayır.
Oyunda görev denilen şeyler var.
Ali Usta kaybol peşimden Ali Usta.
Geleceğim. Geliyorum. Geliyorum.
Ali Usta kaybolur musun lütfen?
Yok. Yok.
Ne oluyor? Abi gelelim.
Ali Usta nereye gittin? Aa buraya gitmiş.
Oğlum katil nerede ben değilim lan.
Ali Usta nerede?
Hayır gelme.
Kanka bura niye bu kadar soğuk?
Oğlum ya ben sizden korkuyorum bak.
Kanka vallahi seyif.
Siz niye ikili geziyorsunuz? İki tane mi katil var?
İki tane katil açmışlar kanka, ben öyle duydum. Lan lütfen vurma.
Yalan söyleme ya. Sen niye boş boş dolanıyorsun? Ben onu anlamadım.
Oğlum katilsin ya.
Niye boş boş dolanıyorsun?
Hayır vallahi boş değilim.
He?
Ben senden kaçıyorum. Hayır gelme.
Niye boş boş dolanıyorsun? Ben onu anlamadım. Ha?
De kendi info veriyor.
Beyler katil şey Ezgi'yi gördüm direkt şeyi öldürmüş, Bedom'u öldürmüş, hemen üzerine duruyordu, anında bastım.
Hayır, hayır ben gördüm Aydın katil.
Az daha öldürüyordu beni.
Aydın.
Az daha beni öldürüyordu, ben bastım, ben verdim. Tam üzerindeydi, öldürürken gördüm, yakaladım.
Ben reportlayacaktım onu.
Bir de ben reportlayacaktım diye yalan dolan iş yapıyor.
Oy veriyoruz. Aydın'a oy verin. Aydın.
Meleğim bu, ben gördüm bunu öldürürken.
Aydın.
Yapıştır kanka.
Kanka Aydın, yemin ederim.
Arkadaşlar bir saniye şimdi ben bir şey görmedim. O yüzden kimseyi suçlamıyorum. Tarafta tutmak gibi olmasın.
Ben gördüm, beni suçluyor Aydın.
Kanka ben duyurdum, öldürmüş üzerinde bekliyordu diyorum.
Bir sakin olun.
Hayır, ben reportlayacaktım, sen benden önce reportladın.
Bir saniye. Bir saniye. Şimdi sadece bunu Aydın gördü fakat ben Ezgi'nin az önce yanından geçtim ve öldürecek.
Öldürürken gördüm.
Hayır Aydın.
Tamam diyorum ki beni öldürecek olsa öldürürdü, az önce yanından geçti.
Aydın bana iftira atıyor kanka, yemin ederim.
Üzerime koştu, öldürdü, üstüme koşarken şeye bastım, görüşe bastım.
<laughs>
Yanlışlıkla kurtuldum bir de ya.
Yalancı.
Valla ben Ezgi'yi gördüm. Anlamadım.
Ben verdim herhalde.
Kanka Ezgi'ydi ya.
Herkes güvende.
Aydın şimdi bizi öldürecek, kazanacak.
Neredesiniz?
Görev
Hazır.
oy vereceğiz. Üstüne basıyorum.
Evet arkadaşlar 3 kişi mi kaldık?
Ben tartışmak istemiyorum.
Sen ben Aydın.
Ben yemek şeyine ziline ben bastım. Hemen birimizi öldürürse oyun bitiyordu çünkü. O yüzden ben Ezgi'yi tekrardan şey yapmak için yemeğe bastım. Burayı açtım.
Hayır.
Oy verelim asalım.
İftira atıyor. Bile bile iftira atıyor. Ben nasıl oy vereceğim Aydın'a?
Ben verdim, yoksa öleceğiz.
Ya kendi kazanacak.
Kimse ölmeden ben zile koştum anında.
<laughs>
Sen yiyordu. Nasıl 3 GB?
Oğlum sen niye kendini öldürttün oğlum?
Helal olsun be.
Bir kill alsan oyun bitiyordu lan.
Kanka ben bir kill alacaktım da.
Bak bana iftira atıyor bir de.
Ya bir tartışma amaçlı tekrardan bir gireyim dedim.
<laughs> Şerefsiz. Sen de bundan mı keyif alıyorsun yoksa?
Güzel güzel.
Ya ben de bundan keyif alıyorum ya.
<laughs>
Şimdi oradan Berkay demediyse aşkım Aydın öldürdü, git as onu.
Hayır.
Hayda.
Oğlum 3 kişi kalmışsınız zaten.
Ben bir de Aydın'ın
Abi bir
Ben şuradan bir...
Ben niye
yanında görev yapıyordum.
Aa, aşkım, aşkım bak gitti.
bir saniye, ben niye Ezgi'yi tutamadığımı söyleyeyim.
Berkay abi bir tasarı moduna baksana ya, tasarı.
Ezgi sürekli benim yanımdan geçti ama hiçbir şey yapmadı bana. O yüzden.
Şimdi attım.
Eğer yapacak olsa bana
He,
Aynen bak.
yapardı. O zaman Aydın'la ikisi kalırdı.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
anlıyorum.
Sahip olduğumuz bir bot var. Burada olay şu.
Oğlum salmayın ya.
Bu arada kim kazandı ben anlamadım.
Herkesin bir sıra numarası olacak. Bu sıra numarasına göre seçeceğiz.
Ay biz kazandık.
Birinci oyuncu ilk sırada alacak.
Başka?
Böyle sıralama olurken kimin ne aldığı gözükebilir. Ama herkes isterse rastgele alır. Oyuna güveniriz. Karar sizin.
Herkes ready çeksin. Herkes oyuna güvenelim bence.
Hmm.
Nasıl ya, ben anlamadım demek istediğini.
Oyuna güvenmek
Oyun
Şimdi ben anlatacağım.
bizim elimizde.
güzel atıyor.
O ekran gelsin anlatacağım şimdi. Sadece
Abi
Herkes ready çeksin.
tek yapmanız gereken şey size gelen numarayı söylemeyin.
Ali ready çek.
Numarayı söylemeyin.
bir dakika bir ready çekeceğim de bir şey sormam gerek.
Buyur.
Evet.
Şu an sesim hala cırtlak mı geliyor?
Arkadaşlar ne çekiyoruz ben anlamadım.
Gırtlak değil.
Şu an çok tatlı.
Az mikrofonu yaklaştırsana. Az mikrofonu yaklaştırsana çok az.
Hı?
Mikrofonu azıcık yaklaştır oğlum.
Yaklaştırdım.
Oyun zaten ses kalitesini düşürüyor birazcık bilerekten.
Hah, şu anda iyi.
Bedavın benden kaçışı efsaneydi ya.
Tamam. Yo hayır yani yüksek geliyorsa
Ama çok çok
Aydın beni de
abi.
biliyordum ya kanka.
Tamam.
öldürecektin değil mi o mutfakta?
Sıkıntı yok, rede verebilirsin yani.
Ben
Bak bir
Abi
sizin ikiniz şu anda oyunda tek katil var değil mi?
de bana diyor ki gel diyor aşkım görev yapacağız.
abicim bir dur bir cümlemi bitireyim ne olur.
Abi onu oyun belirleyecek biraz.
Az önce peki kim kazandı? Ezgi'yle ben mi kazandım?
Evet. Biz kazandık.
Abi sesim yüksek
Aynen kanka, ikiniz kazandınız.
Oyun
geliyorsa oyuncular
Ali söyle bir
şöyle
kısmından kısarsınız.
dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kadın gücü.
Sesim yüksek geliyorsa oyuncular kısmından kısarsınız. Bunu söylemeye çalışıyordum sadece.
Ha, tamamdır kanka.
tamam.
Şu an tatlı bende.
Oyuncular kısmı.
Sıkıntı yok. Ready'yi çek.
Tasarım bunun da şöyle bu arada. Bir katil de verebilir. Bir anda bir bakarız hem katil olur, hem intikamcı olur, hem de kanunsuz olur. Bu kanunsuz ve intikamcı bu arada masum ama öldürme etkileri var. Belirli durumlara göre.
Hmm,
Spider-Man.
Aynen. Ama onun kuralı
<laughs> Başlayalım.
anladım abi.
öldürmemek işte mesela.
Ya.
Öyle benzememek lazım.
Abi anladım abi. Hadi başlayalım.
3 2 1. 3 2 1 kayıt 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 kayıt.
Tamam. Numaranızı söylemeyin.
Sen oyuncusun.
Tekrar söylüyorum.
Numarayı söylemeyin.
Numaranızı söylemeyin.
Girl power.
Tamam.
Chat'ten girl power geldi.
200 geldi.
Demin Azilere yenildik ya.
Gibi.
46 numaraymışım ben arkadaşlar.
Rastgele mi yapalım, rol mü seçmek isterseniz?
Rastgele.
Hmm.
Rastgele iyidir ya. Oyunu iyi atar.
Rastgele olsun ya. Ha. Şu anda herkes birbirini duyuyor değil mi?
Tamam, herkes ekran geldiği zaman rastgeleye tıklasın.
Diyor diyor.
En sağda duruyor rastgele. Herkes tıklasın.
Tamam.
Rastgele yaptım.
Rastgele yaşadım hayatı.
Ha bu arada değerli bir rol olursa Dodo kuşu gibi tercih edebilirsiniz.
Kim seçti ya?
Dodo kuşu işimize yarayabilir çünkü.
Dodo kuşu ne işe yarıyor? Söylesene be.
Şimdi herkes rastgele ona göre basacağım.
Abi Feign'de tarafsız vardı ya.
Herkes rastgele bas.
Onun gibi.
Maceracı aldı biri oğlum.
Oo.
Yok ya Dodo kuşu şey değil mi? Soytarı.
Oğlum süper rol geldi lan. Ünlü ne? Öldüğünde tüm kazlar uyarılır. Allah Allah.
Ne kazlar ne de
Tasarı ünlü kaz.
Yaprakları topla, gramofona malzemeleri al, mumları yak. Biz neredeyiz? Buradayız. Buradan.
Aydın abi asılıyoruz. <laughs>
Onur kaybol buradan. Benden hiç güzel bir elektrik alamadım bak. Ne yapıyoruz? Ha. Yok bu yok. Bu da yok. Üzüm. Okey. Oğlum abi.
Aydın abi.
Ya bunu nasıl yakıyoruz kibriti onu anlamadım.
Abi ya bir şekilde ben de bilmiyorum ki. He, bazıları kolay bazıları zor.
Ama bilmiyorum.
Ali Ustam hoş geldin. Şifalı yapıyorsun.
Oo. Oo, mutfağa gelmişiz. <laughs> Tamam ya tamam. Burası benim ben.
Bunu nasıl yakıyoruz ya?
Pardon, yanlışlıkla bastım.
Okey. O zaman hemen geçiyorum.
Pardon arkadaşlar, toplantıya çağırdım yanlış.
Alright.
Bir infosu
Bir de çıkmaz zaten.
Artık çok geç zaten.
olan var mı?
Alo.
Değerlendirebiliriz bu an.
Yok, bende yok.
Bende de
Bende de yok.
Ne oluyor lan, biri alo
hiçbir info yok.
Ben şöyle söyleyeyim.
dedi.
Ben şöyle söyleyeyim sadece.
<laughs> Ne oluyor?
Ben
<laughs> Tam ördek sesi çıkıyor.
Ezgi, Bedo,
Kim oğlum? <laughs> Berkay sen misin lan konuştan?
Ali Usta aşağıdaydık. Evet, konuşan benim.
<laughs>
Hadi aşağı, aşağı geç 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 geç.
<laughs> Seni de affederim seni.
Güzelmiş. <laughs> Bunu kim nasıl yaptı anlamıyorum.
Neyse bir şey yoksa ben geç verdim hocam.
Geç geç ya.
Ben de geçtim.
Ben de geçtim ya.
Geç, geç abi.
Berkay abi sevgilisi.
Kanka bir en sarışınlar bende var der misin Berkay'ım? Hemen sarı çabuk.
En sarışınlar bende var.
<laughs>
Ayda.
What?
Benim sesimi kim inceltmiş?
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Nasıl yaptın internetten?
Oyunda benim sesimi inceltmişler ya.
Deme. Sakın öyle bir şey deme. Ali Usta sen bir yalancısın ya.
Bilmiyorum lan.
Niye?
Lan sikim, ben ne alaka? Astra bilmiyorum.
Sen sesini... Aa bu user 31 ne yapıyor burada? Tek başına.
Aa, ne oluyor bu? Duvara niye bakıyor?
Oğlum niye geliyorsunuz? Benim görevim mesela benim bir görevim var mesela şu anda.
Duvarda ne gördün?
Yalan söylüyordun. Ne yapıyordun sen?
Baksanıza bir. Bir durun, bir durun, bir durun, bir durun, bekleyin.
Tamam.
Sıfır hareket, evet.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Hah geldim tamam. Ben bazen gidip gelebiliyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Benim öyle bir rolüm var. Bir gidiyor bir geliyor. Ya,
Sen beni niye takip ediyorsun ya? Arkadaşım gider misin?
Ne oluyor?
<laughs> Ne haber?
Allah! Bunu nasıl yakıyoruz ya?
görevimizi yapalım arkadaşlar. Biz boş verin.
Aha.
Arkadaşlar kahverengi ölmüş.
Bu arada benim gerçekten net bir infom var.
Oğlum bu sesler niye böyle?
Beyler. Kanka o rol.
Benim infom var.
Ha basan mı böyle konuşuyor?
Aynen.
Aa.
Info var.
Neredeydi kanka kill?
Info ne?
Ezgo.
User 31 ile Onur User 31 ve ben 3 kişi bir ara birleştik. Ali Usta da vardı. Onur'u gördüm. Odaya girdim. Tam yan taraftan Bedom geldi. Onur'un olduğu hizadan. Ondan sonra ölü raporu geldi. Muhtemelen ben Bedo olabilir diye tahmin ediyorum.
Ben Aydın'a destekliyorum.
Bedo değil, Bedo ile ben gördüm.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bedo Onur böyle isimler bir tanısın.
Ben Ezgi'yi gördüm.
Ben bilmiyorum.
Meleği gördüm. Hiçbir sıkıntı yoktu.
Arkadaşlar sadece 10 saniye sizden süre istiyorum. Ben ilk oyun Ezgi ile beraber gezdim kanka.
Okey.
Tamamıyla dedim ki kanka ben sana güveniyorum dedim. Tamamıyla hissiyat. İlk el biz bayağı yalnız kaldık kanka Ezgi ile. Bak kili raporlayan da Ezgi. Oyunda bir tane katil var bildiğim kadarıyla. O ben olsaydım Ezgi'yi 70 defa öldürürdüm demek istiyorum sadece o kadar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Berkay hemen direkt atladı. Sanki bana şimdi Berkay gibiymiş de gelmedi değil.
Ali Usta'ya olabilir. Ben Ali Usta'ya veriyorum.
Asıyorsan as.
Tamam da neden ben?
Asıyorum lan.
<laughs> Ben ne yaptım şu an?
Oğlum ne oluyor lan? Ananı satayım.
Oğlum herkes Ali Reis'e verdi bakalım. Aha.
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 Bana
Ali Reis.
Abi
kim verdi lan?
Ali Reis.
ciddi mi ya?
Aha.
Bu arada Dozo muydu lan deli olan? Dozo mu? Dozo gibi şey.
Aha Ali'yi astılar.
Dodo Dodo.
Ali Usta balıklara şekerleme yapıyor.
Kamu. Aha. Direkt bulmuşuz.
Aha.
<laughs> Güvercinmiş lan Berkay'da.
Abi daha birilerinin sesini daha
O nasıl oluyor?
Arkadaşlar
Kanka ben şöyle
inceltmiştim. Niye yaptınız ki?
oynamayı bilmiyorsa.
herkese gidip hapşırıyordum. Herkese bulaştırabilseydim kazanacaktım oyunu da.
Hadi be.
4 kişiye bulaştırdım. 3 kişiye bulamadım sizi map'te.
Bana da bulaştırdın değil mi? Benim yanımda gezip duruyordun.
Oha.
Ay hastalıklı kuş mu yoksa?
Abi tamam da ben niye öldürdüm? Ben anlamadım.
Hmm.
Hastalıklı kuş.
Birisi dedi ki Ali
Çok keyifli lan.
Peki bir şey diyeceğim.
hemen bana bak.
Tarafsız mı o seninki?
Ben çıkmak istiyorum.
Benimki tarafsız kanka. Efendim?
Ben
Niye lan?
Aa iyiymiş lan.
Odaları görebiliyordum ben de, gözlüğüm vardı.
Wow.
Ben de şeydim, astraldim kanka. Duvarların dibine o yüzden giriyordum beyler. Siz dediniz ya bir yer ben duvarlara girip çıkın diye.
Ben ünlüydüm.
Ünlü müydün?
Astral güzel ya.
Ha, ben ölünce herkese haber gidiyormuş.
Astral
Bence rastgele atıyor, gayet güzel.
Oha.
Aynen rastgele ya.
Güzelmiş ya, rastgele iyi. Maceracıyı kim seçti bu arada merak ettim.
Maceracı bendim.
O,
maceracı ne?
Maceracı ne yapıyor?
o neydi kanka hakikaten?
Maceralara atılıyor.
<laughs> Maceralar atılıyor.
Maceracı.
Allah Allah.
Maceralarda
Wow.
Maceracı maceralara atılıyor.
Oh my god.
Hadi ready çek ya.
Bak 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 bak.
Layer.
Onur haydi.
Slay. Onur senin ismini Slay yap.
Haydi.
Ali Usta osurdu gördüm.
Oğlum osurmayın. Adam osururken tavuk düşürüyor ya.
Ali Usta osurdu gördüm.
Ya ne alakası var? Ne alakası var?
Ali report.
Ne alakası
Ali report ağzıma osurdu az önce.
var? <laughs>
Onur haydi.
Abi hangi tuş bu ya? Osurma tuş ben de osurmak istiyorum.
F
P tuşu.
Fı fı fı.
Ama şey seninki gözükmüyordu.
La F'de yok.
Benimkisi OP.
Oğlum sen nasıl ne güzel osuruyorsun öyle ya.
Onur düşmüş. Onur niye düşmüş? Bir saniye.
<laughs> Soruyorsun.
Onur'un
DC'ye bakıyorum.
Ben de osurmak istiyorum.
ağzına osurun hemen.
Abi şey kutu falan aç.
Oha oğlum 20 dolar falan diyor.
Onur.
Bu oyuna para vereceğime beni siksinler ya.
Kutu aç oradan şey yap.
Nerede kanka?
Aa, bir saniye.
Cart.
Tazmin etmek ne demek ya?
Bu 291 parayı nereden harcıyoruz ya?
Ha, kopya atıyorsun.
Kaz dükkanından mı?
Kanka gagalama ve pençe diye bir şey var Berkay'ım aşağıda dolapta.
Hı.
Orada mı
Oradan
Oradan herhalde kutu açıyoruz.
harcıyoruz?
Aynen.
alabilirsin.
Hadi salladım. Ne gelirse.
Dust pack geldi. 5 tane dust'ım var artık arkadaşlar.
5 dust geldi bana da.
Tamam. Ne işe yaradığını hakkında.
Kaz dükkanından harcayabiliyorum onu da herhalde. Yok.
Aa.
Toz mağazasından harcayabiliyormuşuz.
Onurcuğum.
Onur gelmiyor mu şimdi?
Yok bir şey alamıyoruz ki.
Onurcuğum. Onurcuğum.
Ha şu güzelmiş. Onur düşmüş ya.
İnsanlar osuruyor.
Kaydı durduruyor.
Onur gelene kadar patlatalım o zaman Onur düştüyse.
DC'den de yazmıyor. Bir yazayım bir DC'den bir saniye.
Ben şimdi Onur'un nasıl
Kulağıma o kadar çok osuruk
Yaz bakalım ya.
ayıklıyorum ya.
sesi geldi ki midem bulanmaya başladı ya.